Hayatı kolaylaştırmak o kadar kolay mı? Bizim bakış açımıza bağlı. Zor ya da kolay. Biz eğer hayatı kolay bir şekilde yaşarsak hayat kolay gider. Ama biz hayatı zor bir şekilde yaşarsak hayat zor olur değerli dostlar. E, hayatı nasıl kolaylaştırırız kendimize? E, çok önemli unsurların olduğunu düşünüyorum. İnsan ilişkileriyle alakalı özellikle. E, değerli dostlar, insanları takip etmeyi bırakın desem size ne demek istiyorsunuz der misiniz? Dersiniz. İnsanları e, olumlu ya da olumsuz anlamda e, sürekli takip eden e, birisi isek eğer hayatı zor yaşıyoruz demektir. Ben öyle düşünüyorum. Neden? Ee, sürekli kafamıza mesela yakın bir arkadaşımızı e, baz alalım ya da bir akrabamızdan biz çok değer verdiğimiz ciddi bir insanı e, baz alalım. Zaten e, toplumsal bir varlık olduğumuz için diğer insanlara bakarak e, ve nerede olduğumuzu konumlandırarak benlik saygımızı da bir şekilde öyle ifade ederiz. Yani biz e, toplumdan nasıl bir yerdeyiz, nasıl bir konumu, konumumuz var, e, hep bu şekilde toplumda e, yerimizi e, bir şekilde belirlemeye çalışırız ve kendimize bir yer edindiğimizi hissederiz zaten. E, bunun yanında kendimizden geri olanları hayat konusunda ve ileri olanları da e, bakarız. Acaba hangi noktadalar, ne yapıyorlar diye. E, bu şekilde e, hani gençlere de söylediğimiz kendinize iyi örnekler alın, iyi örnekler oluşturun, güzel örnekler bulun e, şeklinde tabii ki sözlerimiz var. Kendimize örnek aldığımız insanlar da aslında olabilir ama bu söylediğim takip etmek daha farklı bir boyuta giriyor. Biraz kem bir nazarla, kıskançlıkla attığı her adımı takip etmek, nereye gidiyor, ne yapıyor, acaba ne kadar para kazanıyor, eve ne getiriyor, ne zaman uyuyor, ne kadar ibadet yapıyor, ne zaman kalkıyor, ne yiyor, ne içiyor şeklinde yakın takipten bahsediyorum. İnsanı e, hayatı sıklete çeviren, sıkıntıya çeviren ve hayatı zorlaştıran, darlaştıran konulardan birisidir bu şekilde takip etmek. Ve e, mesela e, eşlerin kıskançlık yaşadığını ve e, eşini takip ettiğini düşünün. Sürekli iş yerinden eşini aradığını, ne yaptığını sorguladığını, e, bazen zamansız bir şekilde eve gelip eşinin ne yaptığını fark etmeye çalıştığını düşünen e, bir e, beyefendiden e, mesela dem vuralım. Bu kişi için işe kendisini verebilmesi kolay mıdır? Şüphesiz zordur, değil mi? Yani o işe kendisini vermesi ve o işte yoğunlaşması çok zor olur. Çünkü kafasının bir kenarında hep takip ettiği kişi vardır. Özellikle de bu eşi ise duygular daha da farklı bir şekilde karışır. O zaman kişinin kendisini işine vermesi çok zor olur. Ben Bunu kendimden de biliyorum. Kafamda eğer bir şey varsa e, herhangi bir şeye yoğunlaşmam ve o işi yapmam daha zorlaşıyor. Yoğunlaşmanın aslında en güzel yollarından bir tanesi bir işe tamamen kendisini vermenin yollarından bir tanesi zihninizi arındırmak ve o işe tam yoğunlaşmak. O zaman çok verim elde edersiniz ve netice elde edersiniz. Ama eğer birilerini takip etmeye kalkarsanız, bu kardeşiniz olabilir, eltiniz olabilir, erkek kardeşiniz olabilir sizin için, beyefendiyseniz erkek kardeşiniz olabilir e, ya da abiniz olabilir e, ya da çok yakın bir arkadaşınız olabilir. O takdirde kuzeniniz olabilir. Bu takdirde ne yaparsınız? E, hayatı kendinize zorlaştırırsınız ve sürekli halk arasında bir tabir vardır, kakışmak diye. E, sürekli kakışırsınız. Yani tatlı bir rekabetten bahsetmiyorum burada. Kem bir nazardan bahsediyorum. Kem nazarla hareket etmek ve sürekli birisini takip içerisinde olmak hayatı bize zorlaştırıyor ve o konuda biz ne yapacağımızı bilemez hale geliyoruz. Bu yüzden de değerli dostlar, takip etmekten kurtulalım, bunun yollarını bulalım. Yani burada belki hemencecik tedavi olmamız, hemencecik bu konuyu halletmemiz kolay olmayabilir. Bunun için manevi yollara başvuracağız. Manevi sohbet ortamlarına gideceğiz ve riyakarlıkla alakalı, kıskançlıkla alakalı, kardeşlikle alakalı sohbetleri, Allah rızasıyla ilgili, oturup kalkmakla alakalı sohbetleri dinleyeceğiz ve kendimizde manevi bir arınma meydana getirmek için çalışacağız. Eğer bu konuda gerçekten çok üst bir algımız varsa ve biz çok bu konuda e, yapımızla alakalı bir durum varsa, yani kıskançlıkla alakalı bahsediyorum, o zaman ciddi anlamda onun yönünü, mecrasını çevirmek için uğraşacağız. Yani e, onu işte diyelim hayır işleriyle, e, o enerjiyi, sizde bir enerji var, o enerjiyi hayır işlerine çevirmekle, ona yöneltmekle uğraşacağız ki hayatı kolaylaştıran e, unsurlardan birisidir bu. O zaman kendi yolunuzda gidersiniz. Zaten e, benim genellikle insanları mutsuz gördüğüm zaman, başıboş gördüğüm zaman, serseri gördüğüm zaman, insanların ne yapacağını bilmez bir halde e, olmadıklarını gördüğüm zaman hep şöyle düşünürüm: kendi yolunda yürümüyor. Kendi yolunda yürüse kişi zaten önündeki engelleri hem açmak için hedefine doğru yürür, hem de e, falanca insan ne yapmış, şu şurada bunu yapmış, şu şununla oturup kalkmış, bunlara çok takılmaz aslında. Keşke hayatımızda bunu e, gerçekten e, insanları takip etmeyi ve e, insanları kafamızdan bu şekilde ayıklamayı e, Rabbim bize kolaylaştırsa. Ama böyle bir duamız olur ve gayretimiz olursa Rabbim gerçekten kolaylaştırıyor. Her şeyi kolaylaştırdığı gibi dualar her zaman tesirli ve e, çokça etkili bir yöntem. Hayatımızı kolaylaştıran yollardan başka birisi değerli dostlar, evimizi rahat e, bir alana çevirmek.
Başka bir çekimle bundan bahsedeceğim. Sade hayattan bahsetmek istiyorum. E, hayatımızdaki fazlalıkları atmak, biriktirmemek. Yani e, o kadar önemli ki bu biriktirmemek. Aslında e, biriktirmemenin içerisine e, değerli dostlar hem duygusal şeyler hem maddi şeyler yatıyor, e, giriyor. Yani e, siz eğer size yapılanları, kırgınlıkları vesaireleri de biriktiriyorsanız bu da sizin içer, içinizde çok büyüyor ve dışa taşmak için e, bir fırsat kolluyor ve olmadık bir zamanda fırlıyor. E, aynı şekilde evinizde de birikme, biriktirme alışkanlığınız eğer meydana geldiyse bu sefer de e, evinizde bir çöp deryası oluyor. Çöp, devasa bir çöp ya da işte çok dağınıklık söz konusu oluyor. Her yerden eşyalar üzerinize geliyor. Biriktirmeyin değerli dostlar. Hayatınızda eğer kolay yaşamak istiyorsanız mümkün olduğu kadar lazım olmayan bütün eşyalarınızı elinizden çıkarın. Bir gün gelir de eğer kullanırım diye düşünüyorsanız, evet, bu da gelecekle alakalı hani bir tedbirdir, onu anlıyoruz. Ama göreceksiniz bir gün gelip onu kullanmayacaksınız. Yani gerçekten kullanacağınız bir şeyi zaten o anda kullanıyorsunuzdur. Öyle düşünmek lazım bu konuda ölçü. Eğer bir gün gelip kullanırım diye bir kenara koyduğunuz eşyayı çoğu zaman kullanmıyorsunuz. Bu yüzden elden çıkarın, başka ihtiyacı olan insanlara mümkün olduğu kadar verin. Sadece kullandığınız eşya kalsın hayatınızda. Ee, davranışları, duyguları da biriktirmeyelim, eşyaları da biriktirmeyelim e, dedik hayatı kolaylaştırmak için. E, bunun yanında e, hayatımızı kolaylaştırmak için kendimize bir e, rehber, bir e, böyle e, danışan, danışman e, birisi olabilir hayatımızda. Bu da hayatımızı kolaylaştırır. Neden? Çünkü e, bir takım sıkıntılar, karar verme durumlarımız olabilir, bir takım sıkıntılarımız olabilir, dertlerimizi açacağımız birisi olabilir. Herkese değil de e, tabii ki Allah'a dertlerimizi anlatmalı ve e, Allah'tan yardım istemeliyiz. İnsanların hepsini anlatmamalıyız şüphesiz. Ama zaman zaman biz insanız, zayıfız ve aciziz. Kendi cinslerimizden de, insan kardeşlerimizden de muhakkak yardım isteme durumumuz olabilir. Onun için de ruh ve beden sağlığı yerinde bizim için abla ya da abi konumunda olan birisinden yardım istemek ve bu noktada ondan zaman zaman rehberlik almak, onunla beraber işte karar vermesine, de, destekleyici olmasına yol açmak bizim için aslında güzel bir unsur olur. Hayatımızı kolaylaştıran başka unsurlardan bir tanesi olur değerli dostlar. Eşinizle iyi geçinin derim. Ee, kolay mı diyeceksiniz? Eşinizle ne yaparsanız yapın iyi geçinin değerli dostlar. Hayatı cehenneme çeviren, zorlaştıran konulardan bir tanesi.
E, eşimizle iyi geçinemiyorsak eğer ne yapalım? Mümkünse yardım alalım. İşte o konuda gerçekten e, hakem rolünde olan insanlardan, e, bizim için hakem rolünde olabilecek olan insanlardan destek ve yardım alalım. Ama bu insan gerçekten objektif ve konunun dışında olan bir insan olsun. E, mümkün olduğu kadar bize yardımcı olabilsin ve hayatımızı kolaylaştırabilsin. Çünkü hayatı gerçekten kolay yaşamanın yollarından bir tanesi de sağlıklı bir eşle beraber yola çıkmaktır. Yoksa hayat çekilmez olur ve çok zor olur. Bu konuyu e, böyle hani kolaycacık söylemek kolay değil. Bunlar hep programlarımızda zaten işliyoruz biz. Ama ben size kısaca hani söyleyebilirim. Hayatı kolaylaştırmanın yollarından bir tanesi de sağlıklı bir eşe, bay ya da bayan fark etmiyor, sağlıklı bir eşe sahip olmak, onunla görüş alışverişlerinde bulunarak sağlıklı bir şekilde birinin biraz öne geçerek karar vermesi ve terbiyevi konularda birinin sorumluluğu üzerine alması ya da karar verilecek konularda birinin sorumluluğu üzerine alması hayatı çok kolaylaştırır ve yaşamı bizim için güzel ve güvenilir kılar. Bunun yanında değerli dostlar, E, hayatı zorlaştıran başka bir unsur kişilerin tekrar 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 aynı şeyleri yapmasıdır. E, buna e, psikolojide obsesif kompulsif davranışlar deniyor. E, tekrar tekrar yaptığınız davranışlar varsa bu da size hayatı çok zorlaştırır e, ve bunun tedavisi çok zor değildir. E, küçük bir e, profesyonel destek alarak bunu da kendinizde e, kolaylaştırabilirsiniz. otuz yıl E, banyodan hiç bir saatlerce çıkmayan ama hayatı kendisine de yakınlarına cehennem eden ve bu konuda destek almak istemeyen insanlar görüyorum. Ne olursunuz, bunlar halledilemeyecek konular değil. Biraz hayatımızın dışına çıkıp kendimize dışarıdan bakabilirsek o zaman tekrar tekrar yaptığımız davranışlarla ilgili, takıntılı dediğimiz davranışlarla ilgili biz bir tutum geliştirebiliriz ve sağlıklı bir destek alarak hayatımızı ne yapabiliriz? Sürdürebiliriz değerli dostlar. Bunun yanında değerli dostlar, dedikodu yapmayın. İnsanların arkasından konuşmayın. Bu da hayatı bize çok zorlaştırıyor, dedikodu yapmak. Sürekli birilerinin arkasından konuşmak aynı şekilde insanları takip etmeye giriyor. Ama dedikodu yapmayıp o kişiyle yüz yüze halledebilirseniz inanılmaz bir rahatlık ve kolaylık oluyor. Bunun kolaylığını gerçekten yaşayanlar iyi bilirler. Ee, bir prensip yaparak arkadan konuşmuyorum ama bu konuşacağım meseleyi yüzüne söylüyorum şeklinde alışkanlık haline getirebilirseniz o zaman çok rahat bir şekilde ilerlersiniz. Aslında e, bazı şeyleri hemen pratize etmek, hayata geçirmek kolay değildir. Başta biraz mış gibi davranmak gerekir.
Mış gibi davranmak derken biraz yapay olduğunu görürsünüz. Biraz yapay gibi gelir size. Dikkat etmeye çalışmak, dedikodu yapılan yerden uzaklaşmak, dedikodu yapılan yerde söz kesmek, devam etmemelerini sağlamak gibi konularda e, bu e, başta çok zor gelir size. E, ama yapay gibi gelse de, mış gibi gelse de bu konuda eğer çabanız olursa bir müddet sonra bu sizin hayatınızda mış gibi davranıştan gerçek davranışa döner ve davranış haline gelir. Öyle olunca da siz artık sizi gören insanlar evet o dedikodu yapmaz, dedikodu yapılan ortamlarda da susturur gibi bir anlayışa sahip olur insanlar. Siz de rahat edersiniz, kafanız huzurlu olur, onlar da rahat eder ve bir hayırhah olursunuz bu anlamda. Bu yüzden bu da önemli. Hayatı kolaylaştıran başka bir konu değerli dostlar. İnsanlar ne der endişelerinden kurtulalım. Başka insanlar bize ne der? Biz e, acaba şöyle mi düşünürler? E, beş çeşit yemek yapmasam kötü mü düşünürler? On çeşit yemek yapmasam şöyle mi düşünürler gibi algılardan uzak durmak çok çok önemli. E, siz samimi bir şekilde Allah rızası için elinizden geleni yapın, gerisini bırakın. İnsanlar ne der? Ama e, maalesef bu o kadar kolay olmuyor. Özellikle diyelim küçük bir topluluk içerisinde yaşıyorsak ve o küçük topluluk bizim tamamen sosyal çevremizi meydana getiriyorsa ve orada çok fazla dedikodu yapılıyorsa, arkadan konuşuluyorsa insanlar ne der kaygısından kurtulup gerçekten öz, doğru davranış nedir onu yakalamakta çok zorlanırız. Allah'ın bizden istediği murat nedir? Doğru davranışı orada nedir? Peygamberimiz olsaydı burada nasıl davranırdı gibi bir düşünceyi aramak yerine acaba falanca insanlar ne der, falanca akrabalarım bu konuda ne der anlayışı devreye girdiği zaman aslında biz hayatı kendimize çok zorlaştırıyoruz demektir. Bütün bu söylediklerim e, hemencecik yaşanabilecek kolay şeyler değil ama hayatımıza eğer rehber yapıp mümkün olduğu kadar eğer e, çaba gösterirsek dediğim gibi e, mümkün olduğu kadar kolaylaştırmaya hayata çalışacağız. Zaten zor olan hayatı, e, belki zor demeyelim ama imtihan ağır oluyor, e, kolay olmuyor. Fakat e, bu hayatın bir imtihan olduğunu bilme umuduyla e, ve o gayeyle bakarsak ve bir takım unsurlara da dikkat edersek yaşamak bizim için neden zor olsun? Öyle değil mi? Hoşça kalın.